Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz ve yeni video ile karşınızdayım. Yani kamp videolarına devam ediyorum. Kamp videoları derken hocam A Y T kamp videoları ve e, birinci e, kamp videomuzda malumunuz ne yapmıştık efendim? Edebi akımlarla ilgili olarak e, böyle bir takdimde bulunmuştum. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni videomuzda hocam bayağı sıkışık yazmışsın diyebilirsin. Ö S Y M tarzında böyle soru üretmeye çalıştım. Takdir edersin ki eleştirmen sanatçı, yani cevap veriyor, kendini tanıtıyor. Ve bu parçada eleştirmenin sorusunu yanıtlayan sanatçı, evet hocam hangi akımın özelliklerini aktarmıştır şeklinde bir soru. Eleştirmen demiş ki sanatınız nasıl doğdu? Kendinizi nasıl tanımlarsınız, bir anlatır mısınız falan. O da cevap veriyor. Sanatçı, sanatımız diyor ki savaş ortamında doğdu. Hmm. Efendim isyanımız aslında savaşın yıkıcı sonuçlarının bir sonucu diyebiliriz. Savaş elbette biti-, bitecekti, bitti de. Biz çağdaş dünyanın tüm görünüşlerine mesafeliydik. Biz insan varlığının her şeyden üstün olduğunu düşünüyoruz. Ne güzel. Bu anlayış doğanın köklü gereklerine bağlanan gençlerin başkaldırısı. Şimdi burada bir başkaldırı ifadesi bence e, şifre bir kelime. Bize büyüklerimiz tarafından zorla kabul ettirilen değerleri, doğruluk kavramını yargılamak istiyoruz. <clears throat> Mantığın yok edilişi. Yani şöyle altını çizelim. Burası da bence önemli. Rastlantısal durumun sonucudur ürettiklerimiz. Ve sanatsal söylemin dışında hayatın içinde olan bir sanat diyor. Çok orijinal ifadeler. Şimdi can dostlar, burada şöyle bir yorum, yani yorum derken tabii mevzuya bağlı kalarak yorum yapılır. Yani parçadan tamamen e, bağımsız değil. Bir bilgimiz var. Nedir bu bilgi? Efendim e, Dadaistler e, böyle bir makaleyi diyor keseceksin. Evet. Ondan sonra böyle parça pinçik ettikten sonra bir şapkanın içine atacaksın. E, attık, ne olacak? Sonra oradan rastgele çekim yap diyor. Sonra burada karşına çıkan cümleleri, sözcükleri alt alta yaz, yan yana yaz. Al sana şiir diyor. Ya böyle saçma şiir mi olur diye içinden geçebilir. İyi de diyor, savaşta diyor aynı böyle olmadı mı bombalar düşerken, insanlar böyle rastgele bir şekilde yok edilirken, e, efendim işte akıllıydı, deliydi, e, arlıydı, arsızdı hiçbir şekilde ayırt etmeden dümdüz ederken, yani o e, insanları yerden süpürürken falan. E, burada diyor mantık yoktu. Benim söylediklerimi niye mantıksız algıladın gibi. İşte bu tamamen böyle sanat dünyasında var olmayan ve ciddi manada bir ihtilal niteliği taşıyan söylemler. Rastlantısal dur- durum veya aklın kabul edilmemesi, mantığın ortadan kaldırılması gibi ifadeler Dadaistlerde geçer ve Dadaizm akımı olabilir. Şimdi diğerlerine bakıyoruz. Rüya demiştik bir önceki videoda. Sembolizm, e, efendim sözden çok musikiye yatkın olması, dış dünyanın nesnel bir şekilde aktarımı egzotik yerlerde aktarılabilirdi şiirde. Kübistler de daha çok geometri gibi bir kavramdan söz ediyorlardı.
Evet, birinci soru tamam canım arkadaşım. Geldik ikinci soruya. Yeniden yeşillendi fındık dalları gibi olmuş ama yeşil yeşil yazmışım. Renkler demek ki böyle biraz renkli yapalım diye düşünmüşüm. Yapalım derken bir ekibimiz yok aslında. Kendim yapıyorum ama yapalım diyoruz. Çoğul kullanıyorum. Evet, bu parçada kendilerini biz olarak tanıtan sanatçılar aşağıdaki edebi akımlardan hangisi yer almıştır? Bakalım neler söylüyor bu biz diyenler. Biz söz, yazı, şiirle düşüncenin gerçek işleyini, o işleyişini ortaya çıkarmak için başvurulan içinden geldiği gibi yazma yöntemini benimsedik. İyi, güzel. Şunun altını çizsek, içinden geldiği gibi yazma. Düşlerimiz gerçeğin bulunuşuna yardımcıdır. Yani yine gerçeği buluyorlarmış. Özgürlük bu düşlerde doğruya, doruğa ulaşırmış. Rastlantının imkanlarını kucaklayan sanatçılar olarak bence bu rastlantı ifadesi de çok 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 önemliydi. Ee, kucaklayan sanatçı olarak gecenin cimri davrandığı herkese düş kapılarını arar, aralarmış. Yani gecenin cimri davrandığı herkese. Gece herkese cimri davranmıyor ama neyse bu böyle demiş. Düş sırasında sözcükler değişime uğramış. Ha, hayal kuruyor mu bunlar? Evet, sözcükler değişime uğramış. Cümleler eğilip bükülmüş. Kimin umurunda? Masalsı dünyaya hoş geldiniz. İç ve dış yapı kurmaz e, şiiri şairin iç dünyası düşleri kurar. Yani burada içimden geldiği gibi yazacağım. Evet. E, peki içimden geldiği gibi yazarken aynı zamanda düş kuracağım. Ve ben bunları diyor rüyada falan anlatacağım. E, bir önceki videoda da böyle bir masalsı dünya falan demiştim. Hatırlarsanız şıkları açıklarken o zaman sürrealizm karşımıza çıkıyor hocam. Aynen, çok da güzel bir metin olmuş aslında. Yani kendi kendine övme hocam diyebilirsin ama yani böyle bazen iyi şeyler de çıkıyor diyelim. Sembolistler olamaz. Çünkü sembolistlerde dedik ya musiki kavramı bir şekilde veya sanatsız, sanatlı söylem bir şekilde yer alması gerekiyor. Fütüristlerde böyle bir makine, modern yaşama hayranlık olması gerekiyor. Ekspresyon, ekspresyonizmde ise e, kendi benini şairin anlatması, iç dünyanın dışa yansıması gibi şeyler olması gerekiyor. Empresyonizmde görünenin arkasındaki görünmeyen ama sistemsiz coşkunluk olması gerekiyor. O yüzden cevabın Ankara olması mantıklıydı. <clears throat> Bu arada Ankara'ya selamlar. Bu parçada tanıtılan edebi akım aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet can dostlar, <clears throat> sanat ürünü diyor, e, estetik haz uyandırmalı. Şimdi estetik haz kelimesinin altını çizmek istiyorum söz öbeğinin. Sanat ürünü bir araştırmanın ürünü olarak biçimlenmeli ve okuyanı da eğitmelidir. Şimdi ilginç, şu ana kadar hiç öyle bir şeyle karşılaşmadık. Eğitim dedi. Bir usa, akla, sağduyuya dayanmayan. Şimdi şifre kelimeler ne? Efendim akıl ve sağduyu. Ama burada us falan kullanarak biraz böyle bizi başka bir yola saptırmaya çalışıyor ya, yemezler.
Bir yapıt hoş bir şeyle ve insanların genel beğenisine uygun bir tatla dolu değilse, az sayıda kişice beğenilse de boşunadır. Hiçbir zaman iyi bir yapıt sayılmayacaktır. İyi bir yapıt sanatsal kurallarla bezenmiş, dilde seçkinci olan. Bir de şu seçkinci ifadesi ve dilde seçkincilik klasisizmde vardı. Yani Fransız Devlet Akademisi kuruluyordu klasisizm döneminde. Yani on yedinci yüzyılda bin altı yüzlü yıllar ve o zaman tabii krallık rejimi falan var Fransa'da ortaya çıkıyordu. Yani problem mi yaşıyorsun ey sanatçı diyor. Gel diyor Fransız Devlet Akademisi'ne, oradan diyor kelime bile isteyebilirsin diyor, vay anasına. Yani şöyle düşünebilirsiniz, bizdeki T D K'ye benzer bir kuruluş söz konusuydu diye. Efendim e, malumunuz edebi akımlar içerisinde de ilk akım klasisizmdi. Şifre kelimeler de akıl ve sağduyu, estetik haz ve aynı zamanda seçkinci bir dil olarak adlandırabilirim. Efendim şimdi tabii romantizm, akkara çatışması, iyilerin kazanması, kötülerin kaybetmesi, realizm, görüneni olduğu gibi anlatmak, dekoru başarı aktarmak, naturalizm, bütün gerçekliğiyle, bütün çıplaklığıyla tabiatı aktarmak, modernizm ise bireyin yalnızlığından bahsetmek. Evet can dostlar, o yüzden Ankara'ydı cevap, A A A gitmişiz ama ne bileyim öyle denk gelmiş. <clears throat> Evet şimdi arka arkaya A olursa da şaşırma mesajı vermeye çalışıyorum demek ki. Evet şimdi sınava gol atacağız yani ama ondan önce gol yemememiz lazım. Onun için iyi sıkı hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ee, efendim şimdi dördüncü soruda düşüncelerini bu parçada olduğu gibi aktaran romancı aşağıdaki akımlardan hangisi de yer almaktadır demiş. Bakın düşünceleri nelermiş? İnsan nedir? Çok zor soru. Bu soru çok önemlidir. Eyvallah. İnsan toplumsal bir varlıktır. Peki eyvallah. Klişe bir cevap. İnsanın toplumsallığı tarihsel ve toplumsal çevresinden soyutlanamaz. Hmm, esas ifadelere yer vermeye başladı. Yazar insanı anlatırken onu çevresinden koparıp salt düşünen canlı olarak bir takım düşsel ögelerle buluşturup, bence burası da önemliydi. Bir takım düşsel ögelerle buluşturup e, e, sonra devam ediyor bakalım. Anlatamaz. Şimdi düşsel ögelerle anlatmayacaksam hayale yer yok yahu. Onu çevresiyle gözlem. Heh, gözlem dedi mi? Çevre dedi mi? Evet. Dekoru doğru bir biçimde ele alarak iç bükey dış bükey aynalara yerleştirmeden, bu ifade de orijinal ha. Yani hocam sen ne yaptın övünme. İç, iç bükey dış bükey aynalara yerleştirmeden aktarmalıdır. Düşüncelerini bu parçada olduğu gibi aktaran romancı aşağıdakilerden hangisinden yer almaktadır? E, realizm olur yahu bu. Neden? Çünkü değiştirmeden olduğu gibi aktaracak, dekoru başarıyla aktaracak, çevresiyle aktaracak falan. Tam bir realizm.
Şimdi Parnasizm niye olmuyor? Yani mutlaka orada bir şiir ifadesi kullanması gerekiyordu. Yani bu akım şiirde karşımıza çıkar gibi bir ifade kullanmalı. Naturalizm niye olmuyor? Çünkü naturalizm eğer soruyorsa, e, tabii insan çevresinin bir sonucudur ifadesini kullandıktan sonra bir de şöyle demesi gerekiyordu. Aynı nedenler aynı sonuçları doğurur falan. Yani e, insan nerede doğduysa oranın bir neticesi olarak davranış sergiler gibi yazar bunlarla da ilgili bir sorumluluk hisseder ve bunları da aktarır şeklinde bir e, ifadenin yer alması gerekiyordu. Egzistansiyalizm yani varoluşçuluk ifadesi, bu varoluşçulukla ilgili hiçbir şey yoktu. İnsan özgür olmalı seçimlerinde falan gibi ifadeler yer alması gerekiyordu. Romantizm zaten söyledik, yani iyilerin kazanması falan meselesi. Evet, biraz hocam ee, yine iri gözüken görüşler, üretimler, akımlar falan. Efendim böyle soruyu gördüğün zaman canım arkadaşım hemen ürkmüyorsun, tamam mı? Rica ediyorum. Ee, belki ben seni ürkütmüş olabilirim, Ö S Y M ürkütüyor olabilir ama yani rica ediyorum ürkmüyoruz. Şuna bakar mısın? Filler bulaşıcıdır. Bu nasıl bir ifade? Aynı nedenler aynı sonucu doğurur. Tabiat sanatçının ilham kaynağı asıldı. Ha, böyle birer cümlelik ne yapmış? Efendim böyle her akımdan böyle küçük parçalar koymuş. O halde numaralandırılmış olarak verilenlerden hangisi karşıda verilen edebi akımlardan biriyle ilişkilendirilemez? Şimdi can dostlar, filler bulaşıcıdır. Böyle bir saçma bir ifade değil mi? Yani filler bulaşıcıdır bir atasözü gibi ama böyle bir atasözü mü olur? Yani sürrealistler rüyada gördüler herhalde diye düşün. Onlar böyle bir atasözü falan üretiyorlar. Saçma şeyler üretmişler zaten. Ama olsun, yani sonuçta karşımıza bir akım olarak varlığını sürdürüyor. Evet, aynı nedenler aynı sonucu doğurur. Bu nerede karşımıza çıkıyordu efendim? Bu naturalizmde. Peki naturalizm var mı burada? Naturalizm. Hayır, yok. O zaman bu boşta kaldı. Devam edelim. Tabiat sanatçının ilham kaynağı asıl dayanağıdır. Hani tabiat asıl dayanak olunca benim aklıma direkt romantizm geliyor. Asıl dayanak demiş bakınız. İlham demiş bir de. Ee, bu romantiklerde böyleydi. Bir yarı tanrı gibi falan görüyorlardı. Şiirde söz birlikleri bir şey anlatmaz, hissettirir. Yani bir kere his diyorsa, yani günümüzde insanlarda en az olan şey his hocam diyebilirsin. Ya boş ver, onlara takılma şimdi, öyle yorumlar yapmayalım. Sembolizm, evet, bunlar hissetmeyle bağlantılıydı. Bir eserde merak ögesi kamçılanmamalı, iç benlik anlatılmalıdır. E, dolayısıyla merak ögesinin en aza indirildiği iki bin on e, sınav sorusu e, ve dolayısıyla modernizmle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyordu.
Ve orada da ilk ifade A şıkkı merak ögesi kamçılanmıştır gibi bir ifade. Hayır, kamçılanmaz. Yani en aza indiriliyor merak, onu söyleyelim. İç benlik derken yani yazar kendi benini anlatıyordu modernizmde. Yani her şeyi eşleştirdik. Burada realizm boşta kaldı. Sanırım e, biraz hani burada aynı nedenler aynı sonucu doğurur, onunla eşleştiriversin diye yapılmış. Yani yapmışım, onu söyleyelim. Dolayısıyla iki açıkta kaldı. Yani cevap Bursa. Hani e, soru basit gibi gözüküyor ama çok da basit değil ve beş demeyi unutmuşum. Beşinci soru sevgili dostlar. Şimdi e, devam edelim. Beşinci soru muydu bu arada? Tabii beşinci soruydu. Evet, altta başka bir kağıt var. Neyse, o kağıt başka bir videonun konusu. Ee, yani içerikleri üretiyoruz, böyle sırayla gidiyoruz. Esen kal canım arkadaşım. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Ee, ve tabii dinlediysen, beğendiysen, kanalımızı sevdiysen abone olmayı ihmal etmeyelim. Yani e, can dostlar, hep birlikte büyüyebiliriz, hep birlikte bir yere, bir hedefe varabiliriz. Kendine iyi bak, esen kal canım arkadaşım.